Bugünkü konumuz fil vakasından bahsedeceğiz. Fakat herkesin bildiği, şimdi fil vakası deyince işte ebabil kuşları geldi, işte gagalarına taş vardı, attılar, ordu helak oldu gitti. Bunun biraz daha derinlemesine, yani olay öncesinde neler oldu, nasıl gelişti, yani Kabe'yi yıkmaktaki e, maksadı neydi, neden Kabe'yi yıkmaya karar verdi Ebrehe, bunları detaylıca dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Kabe, yani Mekke'nin bulunduğu yer ticaret olarak bir merkezi bir konumdaydı. İnsanların sürekli ziyaret ettiği, Kabe'yi ziyaret ettikleri bir konumdaydı. Ve bu insanların sürekli bir yere gittikleri zaman oranın hani ticari olarak da e, kalkınması epey bir fazla oluyor. Bu da bazı kimseleri kıskandırıyordu. Bunlardan birisi de Ebrehe. Kimdi bu Ebrehe? Habeşistan kralının e, bir valisi. Nerede bu vali? Yemen valisi. O zaman Habeşistan'a bağlı Yemen bölgesi. Yemen'in valisi Ebrehe. Bunu rahatsız eden bir durum var. Nedir? İnsanların akın akın Kabe'yi ziyaret etmesi. O istiyordu ki benim bulunduğum Sana denilen bir şehir var. Sana şehrine gelsinler. Yani Yemen bölgesine. Bir defa amacı oydu. Ticaretin yönünü değiştirmek. Günümüzde de bir ticaret savaşı var. Amerika ile Çin arasında. Amerika istiyor ki ticaret benim ülkemde dönsün. Çin istiyor ki ticaret benim etrafımda dönsün. Öyle bir savaş var. O dönemde de tarih tekerrürden ibaret derler ya. Yani o dönemde de benzer bir hadise varmış. Ebrehe istiyor ki o bir ticaret akışı var. İnsanların bir akın akın gittiği bir yer var. O, o oraya değil de benim tarafıma gelsinler. E ne yapacağız? Ne yapmam lazım? Bir Beytullah'ta ben yapayım değil de ona benzer hani e, şimdi Beytullah'a onu kutsal kılan Allah'tır. Baktığımız zaman e, küp şekline benzeyen taştan üst üste e, yani dışarıdan baktığımız zaman diyorum, küp şeklinde taştan bir yapıt. Onu mübarek kılan Allah. Onu celbedici yapan Allah. Mübarek bir yer, mukaddes olduğu için. O da dedi ki, şimdi o manevi açıdan bakmıyor Ebrehe. Yani Kabe'nin bir albenisi yok demek istiyor. Ben şatafatlı bir şey yapayım ki insanların ilgisini çeksin, gelsinler buraya. Amacı insanları çekmek. Ondan sonra kendisi bir kilise yapmaya karar veriyor. Ama öyle bir kilise ki içerisi altınlarla, gümüşlerle süslenmiş. Dışarısı değerli taşlarla devasa büyük bir kilise. Bunu yapmak için de o dönemin süper gücü Bizans İmparatorluğu'ndan yardım istiyor. Bizans'tan desteği alıyor. Hani cami yapacağım dese destek verir mi Bizans? Vermez. Kilise yapacağım diyor. E, çünkü Hristiyan olduğu için, Bizans da Hristiyan. Buna yardım geliyor. Şimdi Ebrehe kiliseyi yaptı.
İnşaat bitti. Ondan sonra civarda duyulmuş. Ebrehe öyle bir kilise yapmış ki şatafatlı harikulade bir kilise. Gelenler olmuş fakat e, merakından gelenler olmuş. Acaba nasıl bir kilise yaptı? Merak etmişler bir bakayım diye. Gelen bir daha gelmemiş. Çok da beklediği rağbeti göremedi Ebrehe. Sonra tabii bir hoşuna gitmedi. Kabe'deki o insanların akın akın gitmesi devam etti. Ya bu bekliyordu ki Kabe'ye gitmeyecekler, benim bulunduğum yere, benim kilisemi ziyaret edecekler. İstediğini alamadı. Ondan sonra bu kiliseye de bir isim verdi. İsmi Kulleys. Sonra Araplardan birisi Kinane kabilesinden gidiyor kiliseyi ziyarete. Görüyor. Ondan sonra bir gece vakti kimsenin olmadığı zaman kilisenin içerisine giriyor. Adamın ismi de Nevfel. Gece vakti kiliseye giriyor ve affedersiniz orada büyük abdestini yapıyor. Orayı pisletiyor. Onu böyle etrafa dağıtıyor pisliğini. Ondan sonra kaçıp gidiyor memleketine. Sonra bunu bir görüyorlar. Ebrehe zaten bir kini vardı, bir siniri vardı, öfkesi vardı. Bu olayı duyunca daha da öfkeleniyor. Sonra Araplardan birinin yaptığını öğrenince hani kim yaptı diye şahısla derdi yok. Araplardan birisi diye haber geliyor, öğreniyorlar. Şahsın peşine düşmüyor. Şunu diyor. He, onlar diyor beni çekemediler diyor. O yüzden böyle bir şey yaptılar diyor. Onların diyor oraya Kabe'ye akın akın insanlar geliyordu. Benim o insanları kendi memleketime çekeceğimden korktular. Ondan böyle bir şeye yeltendiler diyor. Ondan sonra imparatoruna, e, Habeşistan kralına haber gönderiyor. Diyor ki e, böyle bir hakarette bulundular. Ben de onların mabedin başlarını yakacağım diyor. Gerekli desteği alıyor. Hatta o dönemde dünyada daha büyüğü yok. Bir fil var. O dönemde filler ordu içerisinde çok büyük bir kuvvet, güç demekti. Yani günümüzdeki tanklar gibi düşünelim. Tank görevi görüyordu. Yani insanların o filleri indirmeleri çok zor. Bir de o filin boyu da çok büyükmüş. İsmi de Mahmut'muş. Kraldan onu istiyor. Ordu hazırlanıyor. Bir hazırlık içerisinde. Sonra ordu hazırlandı. Ordu içerisinde filler var. Ama o fillerden bir de en büyük olanı var. Dünyadaki o dönem en büyük fil. Ordu harekete geçti. Doğru Mekke'ye doğru gitti. Tabii Mekke'ye giderken bunlara bir yol göstermesi için bunların bir de kılavuzu var. Kılavuzluk eden birisi var. İşte şuradan gideceğim, buradan gideceğim. Orduyu Mekke yakınlarına getirdi. Ordu geldi Mekke'nin yakınlarına. Ondan sonra o dönemde Mekke'nin yani reisi Efendimizin dedesi Abdülmuttalip. Ebrehe bir elçi gönderdi. Elçi şu haberi verdi. Abdülmuttalip'in karşısına geldi. Dedi ki ben sizinle harp etmek için değil, şu mabedi yıkmak, yıkmak için geldim.
Eğer bana karşı koymazsanız kanınızı akıtmaktan vazgeçerim. Şayet Kureyş kabilesinin reisi benimle harp etmek istemiyorsa yanıma kadar gelsin. Yani eğer savaşmak istemiyorsanız yanıma kadar gelsin demiş Kureyş'in reisi. Sonra Abdülmuttalip ne diyor? Allah'a yemin olsun ki kendisiyle biz harp etmek istemiyoruz. Zaten buna gücümüz de yetmez. Yalnız bu mabet Allah'ın evidir. Onu yıkılmaktan ancak Allah koruyabilir. O kendi mukaddes beytini muhafaza etmezse biz de Ebrehe'yi bu hareketinden vazgeçirecek güç ve kuvvet yok bizde. Sonra elçiyle bu karşılıklı konuşmadan sonra Abdülmuttalip Ebrehe'nin yanına gidiyor. Çünkü savaş istemiyor. O kadar güç de yok Mekke'de. Ebrehe'nin ordusu öncesinde Mekke'ye doğru ilerlerken yollarına bazı kabileler çıkmış. Onları durdurmak için, karşı koymak için. Fakat Ebrehe'nin ordusu çok güçlü olduğu için bunları tabii ki yene yene gitmişler. Mekke'ye kadar gelmişler. Mekke yakınlar gelince Abdülmuttalib'in iki yüz devesini de gasp etmişler. Sonra Abdülmuttalip Ebrehe'nin huzuruna, Ebrehe'nin karşısına çıktığı zaman tabii Abdülmuttalip heybetli birisiydi. İster istemez Ebrehe Abdülmuttalip'i karşısında görünce ona tevazuda, saygıda kusur etmiyor. Ona en şereflere yapmış olduğu, yani onu en iyi şekilde ağırlıyor. Çok güzel ikramlarda bulunuyor. Sonra Abdülmuttalip diyor ki askerlerin iki yüz devemi almış. Arzum develerimin iadesidir. Tabi bu Ebrehe'nin hoşuna gitmiyor. Hani alaylı bir tavırla ne diyor Ebrehe? Yani seni görünce büyük bir adam zannetmiştim. Konuşmaya başlayınca gördüm ki o kadar da büyük olmadığını anladım. Yani ben senin diyor atalarının tapındığı Kabe'yi yıkmaya gelmişken sen ondan bahsetmiyorsun da develerden bahsediyorsun. Yani o bekliyor ki hani Kabe'yi yıkma, etme, eyleme, hani yalvaracak zannediyor. Abdülmuttalip develerinden develerini geri istiyor. Sonra ne diyor Ebrehe? Ebrehe konuşurken alaylı konuşuyor ama Abdülmuttalip liyakatinden taviz vermiyor, ciddiyetini bozmuyor. Diyor ki ben develerimin sahibiyim. Kabe'nin de bir sahibi, koruyucusu var. Elbette onu koruyacaktır diyor. Ondan sonra Ebrehe diyor ki onu bana karşı kimse koruyamaz diyor Ebrehe. Abdülmuttalip de diyor ki cevap olarak yani orası beni ilgilendirmez. İşte sen, işte o. Kabe'yi gösteriyor. Sonra bu konuşmadan sonra Ebrehe Abdülmuttalip'in develerini iade ediyor. Ondan sonra Abdülmuttalip Mekke'ye geri dönüyor. Mekke'ye döndüğü zaman halka durumu anlatıyor. Sonra herkes Mekke'yi boşaltıyor can güvenliği için. Kimisi Mekke'nin dışına, kimisi Mekke'nin dağlarına e, çıkıyor. Mekke boşaldı, bomboş. Bekliyor. Ordu harekete hazır.
Ertesi günün sabahı ilk ışıkta ordu harekete geçecek. En önde de Mahmud olacak, fil olacak en önlerinde. Tarih miladi beş yüz yetmiş bir. Muharrem'in on yedisi, pazar günü. Ordu harekete geçecek. Bunların bir kılavuzu vardı. Kılavuzun işi bitti. Yani kılavuz Mekke'ye kadar getirdi. Görevi bitti. Kılavuzun ismi de Nüfeyl bin Habib. O getirdi, vazifesini tamamladı, gidecek. Ama gitmeden önce o büyük fil var ya Mahmud. Onun yanına geliyor. Kulağına bir şey söylüyor, filin kulağına. Filin kulağına diyor ki, çök Mahmud. Sağ salim geldiğin yere dön. Habeşistan'a geldiğin yere dön. Sen Allah'ın mukaddes saydığı beldedesin. Yani burası kutsal, kutsal bir bölge. Çök diyor, geldiğin yere geri dön. Ondan sonra bunu söyledikten sonra o da ayrılıyor. En önden fil gidecek. Bunlar başlıyorlar fili dürtüklemeye. Fil çöküyor olduğu yere, kalkmıyor, hareket etmiyor. Ne yaparlarsa ne etseler hatta kalksın diye orada e, mızraklarla fili itiyorlar. Kalksın gitsin diye fil kımıldamıyor, hareket etmiyor. Orada biraz o fil yaralanıyor ama ona rağmen kımıldamıyor. Başka bir yöne çeviriyorlar, gidiyor. Geriye dönüyorlar, koşarak gidiyor. O tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor ama ne zaman Mekke'ye, Kabe'ye doğru çevirseler anında çöküyor yere. Bir şekilde gitmiyor. Hiçbir şekilde ne yapıyorlarsa gitmiyor. Tam o esnada Mahmud'un hareketine akıl erdiremediği düşündüğü sırada Ebrehe ve oradakiler, yani bu filin yaptığını akıl erdiremediler. Yani her yere gidiyor, nereye çevirsen fakat bir türlü Kabe'nin oraya gitmiyor. Cenab-ı Hak Celal ismiyle tecelli ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Ebabil diye adlandırılan kuşları deniz tarafından Ebrehe ordusunun üzerine gönderiyor. Kuşlar e, kırlangıça benzeyen kuşlar. Her birisi üçer tane, bir tanesi gagasında, iki tanesi de ayaklarında olmak üzere nohut veya mercimek tanesi büyüklüğünde. Yani ufacık. Her biri üçer taş taşıyor. Bunlar Fil suresinde bihacaratin min siccil, yani balçıktan diye geçiyor. Ama nasıl ki pişmiş. Şimdi e, çamurdan şey yaparlar. Hani böyle döner, şekil verirler. Küp olur, kavanoz olur veyahut da işte e, güveç de oluyor ondan, çamurdan. Şimdi çamur ama bunu fırına verdiğin zaman bunlar fırınlanıyor, kaya gibi sert oluyor. Bu pişmiş o balçık var ya, pişmiş balçık. Nohut tanesinden daha küçük, şu kadarcık taş. Kuşların her birisinde biri ağzında, ikisi ayaklarında. Bir sürü halinde ordunun üzerine doğru geliyor. Ondan sonra ağızlarındaki, ayaklarındaki, ayaklarındaki o taşları bırakmaya başlıyorlar. Ve şimdi fiziki olarak baktığın zaman Burası Allah'ın bir mucizesi. Fizik kurallarına alt üst ediyor. Şimdi o nohut tanesi kadar bir taş kuşun uçtuğu mesafeden birinin kafasına düşse en fazla kanar. Başka bir şey yapmaz. Çünkü insanın kafatası iki veya üç ton belki de daha fazla ağırlığa dayanıklı. Bir kafatası var bizim kafamı başımızı koruyan. Fiziki olarak açıklanması mümkün değil. O atılan o nohut tanesi var ya, o ordunun her biri askerlerin kafasından giriyormuş, ayağından çıkıyormuş. O taş isabet eden her bir kişi yerde debeleniyor, ölüyor. Ordu perişan oldu. Ama Mahmud'a bir şey olmadı o file. O Kabe'ye doğru bir adım bile atmadı. Allah onu yara almadan, yani o kuşların getirdiği o taşlardan bir tane bile o file isabet etmeden döndü memleketine. Burada da Allah'ın ona bir ikramda bulunduğu rivayet ediliyor. Daha sonra ordu perişan oldu. Herkes bir tarafa kaçıp kaçmaya başladı. Birçoğu orada öldü. Her birinin kafasına bir taş isabet etti. Orada debelendi, yere yığıldı, gitti. Sonra Allah onları, şimdi Fil suresini okuyacağım. Onlardan nasıl bahsediyor Allahu Teala? Yerler ölü insanlar ve hayvanlarla doldu. Tabi ordu içerisinde o atlar da vardı. Ee, o hayvanlar da öldüler. İnsanlar da birçoğu orada öldüler. Sonra Allahu Teala oraya öyle bir yağmur yağdırıyor ki o yağmur hatta e, sel meydana geliyor. İnsanlar o selin etkisiyle hop denize doğru gidiyorlar. Denizin dibine batıp gidiyorlar. Kaybolup gidiyorlar. Allahu Teala bu hadiseyi Fil suresinde şöyle anlatıyor. Elem tera, görmedin mi Habibim? Keyfe faale rabbuke, senin Rabbin nasıl yaptı? Bi ashabil fil, fil sahiplerine. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, görmedin mi diyor, senin Rabbin fil sahiplerine neler yaptı? Elem yec'al, çıkarmadı mı? Keydehum fi tadlil, yani onların kötü emellerini, kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Ve ersele, gönderdi. Aleyhim, onların üstüne dayran ebabil. Ebabil kuşlarını. Burada hani sürü sürü kuşlar da diye de mana veriliyor. Termihim bihicaretin min siccil. Termihim, onlara atıyordu. Ne atıyordu? Bihicaretin, taşlar atıyorlardı ama e, nasıl ne, nasıl taşlar? Min siccil, balçıktan olan taşlar atıyorlardı onların üzerine. Fecalehum Onları yaptı. Ne yaptı? Keasfin me'kul. Yenilmiş ekin gibi, yani yenilmiş yaprak gibi. Şimdi Salih hocamız buranın şeyini anlattı bize. Şu şekilde. Yani Allahu Teala e, öyle güzel bir dil kullanmış ki bunların aslında demek istediği şu. Tefsirinde şöyle anlatıyor. Şimdi bir yaprağı yediğin zaman o ne olur? Bir hayvan yediği zaman onu nasıl dışarı atar? İşte o yedikten sonra midesinde onu öğüttü. Ondan sonra onu dışkı olarak dışarı attı ya. İşte diyor Allah'ın bahsettiği o.
Zaten bir şey
Yenilmiş ekin gibi. Yani hayvan ekini yiyor, yenilmiş. Ondan sonra onu çıkardı.
olsaydı o yağmur götüremezdi zaten onları.
Yenilmiş ekin gibi olmasaydı yağmur onları götüremezdi diyor. Doğru söylüyor. Yani yenilmiş ekin gibi, affedersiniz, bir e, o insanlar orada helak oldular ya, yerde hepsi yenilmiş ekin gibi, yani hayvanın e, dışkısı gibi hepsi orada yerle bir oldular.
Dışkısı.
Ondan sonra yağmur aldı, onları götürdü denize doğru. Battılar gittiler. Demek istediğim, Kur'an-ı Kerim'i bize tarih dersi veriyor. Kur'an-ı Kerim birçok ders veriyor. Alaaddin Hoca buradaki sohbette demişti ki Kur'an-ı Kerim bize psikoloji dalında da dersler veriyor. Orada Yusuf Aleyhisselam'ın bir kıssasını anlatmıştı. Orada psikolojiyle alakalı Kur'an'ın verdiği bir ders vardı. Burada da Kur'an-ı Kerim'in e, tarihle ilgili bir ders, bir ders anlatıyor bize. Allah bize bildiğin bir e, tarihi bir hadiseyi, olayı anlatıyor bize. Ama niye anlatıyor? Her kıssada bir ibret vardır. Bundan bir ders çıkaralım, bir ibret alalım diye Allah bize bunu anlattı. Yani Kur'an-ı Kerim'in her bir harfi, her bir ayeti boş yere inmemiştir. Hepsinin vermiş olduğu bizlere bir ders vardır. Allahu Teala bizi bu dünyayı imtihan için yarattı. Sonra dedi ki kulum siz sınava gireceksiniz. Sorular bundan çıkacak. Çalışın dedi. Rabbim çalışabilmeyi bizlere nasip eylesin. El Fatiha.